Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size etamin kumaşında köşe yapmayı göstereceğim. Kısa olarak, yani benim yaptığım en pratik şekli göstereceğim. Şimdi bir makasımız lazım. Cetvel ve bir tane de uçan kalemim var gördüğünüz gibi. Ee, şimdi başlıyorum hemen yapmaya kısaca. Ee, kumaşımızın bu ucunu ikiye katlıyoruz. Üst üste gelecek şekilde. Şöyle tam bir köşe oldu. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde üst üste geldi. Şöyle tutuyoruz ve bunu mesela dört santimlik bir pay bırakacağım ben. dört santimlik bir köşe katlaması yapacağım için hemen cetvelimle dört santim olarak ölçüyorum. Şöyle dört. Hemen şöyle iğnemle işaret alıyorum kaymasın diye. Hemen uçan kalemimle hazırladım. Bu köşeyi şimdi şöyle bu tarafa doğru katlayacağız ki dikeceğim yerin izi çıksın. Birazcık bu tarafa bastırıyorum. Açtıktan sonra gördüğünüz gibi kat izi çıktı buradan. Hemen kalemimle şöyle aşağıya doğru bir santimlik boşluk bırakacağım. Şurada. Çünkü burası katlanacak. Dikiş olacak burası. Bu iğnenin olduğu yerden buraya böyle bir aşağı doğru bir çizgi çektim. Şimdi burayı tek kat ipimle dikiyorum. El dikişi. Şu köşeyi sağlamlaştıralım. Evet, bu çizgi üzerinden incecik dikiyorum. Evet, buraya kadar diktim. Bir santim pay bıraktım. Orayı dikmiyorum. Açık kalıyor. Şimdi bu ipimi burada bir düğüm yapacağım. Ve keseceğim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle dikildi. Şöyle. Şimdi burayı bir santim pay bırakacak şekilde şöyle üstten keseceğim. Şöyle şu kadar.
Şöyle göstereyim. Benim tersime geldiği için şöyle çevireceğim. Evet, dikişim burada. Bir santim pay bırakacağım şu şekilde. Yukarı doğru kesiyorum. Şu uç kısmına geldiği zaman şöyle çevirip keseceğim ki telde katlaması kolay olsun diye. Evet, kestim gördüğünüz gibi. Şimdi açıyorum ve burayı şöyle iki yana ayırıp ipimin ucuna düğüm atmadan burayı telleyeceğim bu şekilde. Çok kolay. Bu en pratik yöntem. Ben hep bunu kullanıyorum. Başka videolarda daha başka şekilde tarif ediyorlar ama bu yöntem en pratiği. Gördüğünüz gibi bir yastığın üzerinde bile koltuğunuzda otururken bir köşe yapabilirsiniz. Evet, şimdi keseceğim. Telim hazır. Kesiyorum. Evet, telden sonra zaten işimiz bitiyor. Bunu hemen e, dört köşeye yaptıktan sonra bunu ters çevirdiğimiz zaman şu şekilde e, şu makasın ucuyla da ben şöyle iyice çekiyorum ki ucunun sivriliği iyice ortaya çıksın. Evet, köşemiz hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir ütü geçecek. E, ütüyle ütüleyeceğim. Sonra kenarlarından da birer santim içe doğru katlayıp ütüleyeceğim. Şu şekilde. Bu tarafı da birer santim katlayıp ütüleyeceğim. Ondan sonra dikişi hazırlayacağız. Birazdan görüşürüz. Evet, şimdi kumaşımı ütüledim. O çevirdiğim kısımlar şu şekilde birer santim ütülerken içine katladık. Bu şekilde oldu. Arkasına da bakın. Böyle. Şimdi bunu ben makinede dikeceğim aslında. Bu bir bohça örtüsü. Şöyle dört köşesi de burada. Şöyle. Ben bunu makinede dikeceğim ama makinesi olmayanlar için elde makine dikişi nasıl olur onu göstereceğim. Belki makinesi olmayanlar olabilir. Onu da şu şekilde ipimizin sonuna bir düğüm atıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. E, alttan geçiriyoruz. Şu ipimizi içine sakladık. Şuradaki gördüğünüz deliklerden batıyoruz. Üstteki bir kutucuk kalacak şekildeki delikten çıkıyoruz.
Biraz ileriden yine alttaki kutucuktan battım. Üstteki kutucuk boşluğundan çıktım. Böyle minik minik ilerliyoruz. Şöyle göstereyim. Hiç belli olmuyor. Makine dikişi gibi aynı. Şöyle yine bir boşluktan geçiyorum. Hemen üstündeki kutucuk boşluktan çıkıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş ilerliyorum. Çok zevkli işlemesi zaten. Şöyle hemen altındaki boşluktan şöyle çıkıyorum. Ütüledikten sonra yapması çok kolay oluyor. Eğer ütülemezseniz zorlanabilirsiniz. Kumaş kayabilir. Yani bu şekilde oluyor. İnşallah yapabilirsiniz. Sorusu olanlar kanalımdan yazabilir. İşte bu şekilde. Az önce köşeleri ölçmedik. Köşeleri de ölçelim. Bakın üç santim. Burası da aynı şekilde üç santim. Normalde dört santim olarak e, katlayıp kıvırdık. Birer santim de içine katlayınca üç santim olarak kaldı. Bu dikişimiz bu şekildedir. Gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.